Selamünaleyküm. Bugün sizlerle masat ne değildir onunla ilgili bir video çekeceğim. Şöyle elimde çok eski bir masat var. Bunun dış kaplaması kalkmış. Dış kaplaması kalktığı için yumuşamış bir masat. Elimdeki masat videosundan kalma bıçak var. Keskinliği şu anda orta seviyede. Şöyle görüyor musunuz? Şimdi ben bu masatla masatlayacağım bu bıçağı. Bu bıçak bu masatı yiyor. Şu anda bıçağın sertlik derecesi masattan yüksek. Bu da ne yapıyor? Bıçağı sürttüğümüzde bıçak masata dalıyor. Bu masat bıçağı köreltmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Yani zaten şöyle anlayabilirsiniz mesela yumuşak masada. Bıçakla vurduğumuz zaman bıçağın izi çıkar. Masat alırken dış kaplamasına falan bakmanız lazım. Her eski masat, açılmış masat diye satılan masatla çok keskinleştirmiyor bıçağınızı. Tamam, üstüne diş olmadığı için bıçağınızı köreltmiyor olabilir ama böyle dış kaplaması kalkan bazı masatlar çürük oluyor. Bu da masatın işe yaramaz hale getiriyor. Bakın şu anda bıçak sürttüğümde masata dalıyor. Masattan şu anda parça götürüyor. Bıçak masatı yiyor. Bu hiçbir şekilde kullanılamaz artık. Çöp vaziyette bir masat. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere.